Afrika kıtasında yağmur ormanları ve çöller arasında savan denilen çayırlarda doğdu Ciciki.
Çiçekler ve otlar kenara çekilince bir ağaç ve bir dikenli kaktüsün arasında dans eden maymun çıktı ortaya. Arka taraftaki su birikintisinin başında hayvanlar.
Cici cici ciciki cici ciciki. Dünyanın iklimi değişti. Savanlarda etkilendi. Göçü beklemeden doğdu. Cici cici ciciki cici ciciki. Cici cici ciciki cici ciciki. Dostlukla uç, cesur ol. Sevgi dolu, duyarlı. Adın gibi cici ol. Cici cici ciciki cici ciciki. Cici cici ciciki cici ciciki. Cici ciciki. Ciciki.
Ciciki'nin annesi temizlik yapıyor.
La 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 la. Her şey tertemiz. Her yer pırıl pırıl. Oh, la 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 la. Hı? Ah, ne harika bir gün. Oh.
Günaydın anne tak takım.
Günaydın canım kızım.
Hmm, temizliği bitirmişsin bile. Çok mu erken kalktın?
Evet, babanızla erkenden kalktık ve evde büyük bir temizliğe giriştik.
Her yer pırıl pırıl olmuş. Gözlerim kamaştı. <laughs>
Ah evet, bir iki yer daha var aklımda. Oraları da temizleyeyim. Esas ondan sonra gör bak, her yer pırıl pırıl olacak.
Ha? Bir iki yer daha mı? Bence zaten her yer tertemiz olmuş.
<laughs> Yok yok, bitmedi henüz.
Hmm. Peki anne tak takım, madem öyle diyorsun. Baba tak takım nerede?
Erkenden çıktı. Dalda Bey'e bir kitap bırakacakmış. Sonra da okula geçecek. Hadi sen Bangu'yu uyandır, ben de kahvaltınızı hazırlayayım. İyi dersler çocuklar. Uslu uslu uçun, olur mu? Ben de kalan temizlik işlerime devam edeyim.
Evet, derse geç kalıyordum neredeyse. Zil çaldı mı çocuklar?
Evet öğretmenim.
Sabah Dalda Bey'e uğradım. Göç yolumuz konusunda fikir alışverişinde bulunduk. Sohbetimiz uzadı. Sanırım bu gidişle yeni bir rota izlemek zorunda kalacağız.
Aa! Göç yolumuz mu değişecek?
Şey, umarım benim sakarlığım yüzünden değildir.
<laughs> Aa, ama ben daha eski yolu bile bilmiyorum.
Neden yolumuzu değiştiriyoruz anlamadım. Tak tak.
Evet, hepiniz buraya gelin bakalım. Bu değişikliğin nedenini size yer kürede göstermeliyim.
Oh, oh, oh.
Aa,
Aa, yer küremiz yok.
Evet. Ne? Yer küremiz mi yok?
Aa, yer küremiz uçmuş gitmiş. Ama kanatları yok ki kendi kendine uçsun.
Kanatları olmadığına göre ne oldu acaba?
Yuvarlanarak gitmiş olmasın, tekerlek gibi. <laughs> Kim neden alsın yer küremizi? Tak tak.
Yeni göç yolumuzu öğrenmemizi istemeyen birileri olabilir. Hmm. Biz yeni göç yolumuzu nasıl öğreneceğiz peki? Bence bu çok gizemli bir olay.
Hey, bana bakmayın. Üstüne düşüp kırmadığıma eminim.
İşte bu olabilir Sakar.
Sakar kırmış olsaydı yerde parçalarını görürdük.
Evet, susalım lütfen. Şimdi herkes yerine dönsün. Yer küremize ne olduğunu dersten sonra araştırırız.
Acaba ne oldu? Ben de çok merak ediyorum.
Peki dersi nasıl anlayacağız? Tak tak.
Evet, dersimizi tahtada da anlatabilirim.
Of, dersten hiç mi kaçış yok?
Bence iyi ki yok.
Şimdi yeni göç yolu arayışımızın nedenlerine gelince... Evet, anlattığım gibi eğer eski göç yolumuzda bu tehlike devam ederse haritada gördüğünüz yollardan birini seçmek zorunda kalabiliriz. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar çocuklar.
Şey, öğretmenim, yer küremize ne olduğunu araştırmayacak mıyız?
Aa evet, yer küremize ne olduğunu araştıracaktık değil mi?
Nereye kaybolduğunu çok merak ediyorum. Tak tak.
Ben de çok merak ediyorum. Evet, hepimiz çok merak ediyoruz.
Evet çocuklar, merakınızı anlıyorum. Ama hepiniz derste çok yoruldunuz. Siz yuvalarınıza dönün. Güzelce dinlenin. Ben biraz araştırma yapayım. Yer küremize ne olduğunu öğrenir, yarın sizlere de anlatırım.
Yardım etmemi ister misin baba? Yani öğretmenim.
Evet, yani hayır. Yine de yardım teklifin için teşekkür ederim Bangu.
Şey, yardım edersem işin daha çabuk biter. Eve birlikte dönebiliriz. Tak tak.
Canım oğlum benim. Burada biraz daha kalıp Dalda Bey'e gideceğim. Yeni göç yolları konusunda sürünün yaşlılarıyla toplanacağız.
Biz de gelebilir miyiz toplantıya baba tak takım?
Cicikiciğim, bu toplantıya sadece sürünün yaşlıları katılıyor. O yüzden sen abinle yuvaya git. Akşam erken gelebilirsem anlatırım sizlere konuştuklarımızı.
Öyleyse hadi Ciciki.
Ciciki el salladı babasına.
Ha çocuklar, annenize gecikeceğimi söylemeyi unutmayın.
Ciciki ve Bangu yuvanın bahçesine kondular.
Annem nerede acaba? Tak tak.
Bizi karşılamadığına bakılırsa belki hala temizlik yapıyordur. <laughs>
<laughs>
Sabah erken kalkmıştı. Ev pırıl pırıldı.
O zaman biz de odalarımızı toplayalım. Madem evimiz pırıl pırıl, odalarımız da pırıl pırıl olsun. Tak tak. Aa, annem içerideymiş.
Anne tak takım, biz geldik.
Ha, yorgunluktan uyuyakalmış.
Aa, akşam yemeğimiz de hazır.
Demek ki bugün çok yorulmuş. Bırakalım da uyusun. Tak tak.
Biz de yemeklerimizi yer, biraz ders çalışır, sonra da odalarımızı temizleriz.
Annem sabah odalarımızı temizlenmiş görünce çok hoşuna gider, eminim.
Bir daha okuldan geldiğinizde uyuyor olursam uyandırın, olur mu?
Çok güzel uyuyordun anne tak takım.
Yorgunluktan mışıl mışıl uyuduğunu görünce...
Peki şifacı Leylek Ana gibi hor hor diye horladın mı? <laughs>
Seni duymadım ama Bangu'dan bayağı hor hor diye ses geldi. <laughs>
Benden mi? Ben, ben mi horladım? Tak tak.
Odan o kadar dağınıktı ki temizlerken çok yorulmuş olmalısın. <laughs>
Demek ki odalarımızı daha sık temizlersek daha az yorulurmuşuz. Değil mi çocuklar?
Şey, ben...
Hadi şaka yapıyorum. Ben söylemeden odalarınızı temizlemeniz ve sorumluluklarınızı bilmeniz harika bir şey. Benim akıllı çocuklarımsınız siz.
Şey, madem odalarımız temiz, hafta sonu temizlik işimiz de yok demek ki.
Evet Cicikiciğim, bu durumda hafta sonu odalarınızı toparlamanız yeterli olur.
Ee, şey, o zaman hep birlikte pikniğe gidebilir miyiz? Lütfen anne tak takım, lütfen.
<laughs> Babanızın işi yoksa neden olmasın?
Yaşasın! Hafta sonu pikniğe gidiyoruz. Yaşasın!
Zıplıyor.
Ama şimdi okula gitme vakti. Oo, güneş tepeye varmak üzere. Hemen uçmazsanız geç kalacaksınız.
Önden Bangu havalandı, hemen arkasından Ciciki. Yerküre sıranın üzerinde.
Aa, yer küremiz geri gelmiş.
Demek ki kanatları varmış. <laughs>
Kanatları olmadığına göre kim aldıysa geri getirmiş olmalı.
Evet, susalım lütfen. Dersimi... Ha? Yer küremiz geri gelmiş. Çok ilginç. Kim neden aldı ve geri getirdi hiçbir şey anlamadım.
Sakarlığım yüzünden başına bir iş gelmediği anlaşıldı nihayet. Ah, şimdi çok rahatladım. <laughs>
Fakat bu yeni bir yer küre galiba. Baksanıza ışıl ışıl.
Evet. Bir tane bile parmak izi yok. Yaramaz bazı leylekler hiç dokunmamış gibi.
Şey, biz...
Şey, biz...
Çok ilginç.
Madem yer küremiz sınıfımıza geri döndü, o halde derse devam edebiliriz.
Araştırmayacak mıyız nereye gittiğini?
Tabii ki araştıracağız ama şimdi dersimize devam etmemiz gerekiyor.
Şey, dün akşamki toplantıda...
Ha evet, dün toplantıda herkese sordum. Ancak kimsenin bir fikri yoktu.
Demek hiç kimse ne olduğunu bilmiyor. Tak tak.
Evet Bangu, toplantıdaki hiç kimse ne olduğunu bilmiyordu. Ancak yer kürenin kaybolmasından da önemli olan şey, ne olursa olsun derslerimize devam etmemizin gerekliliği. Başka sorusu olan yoksa artık dersimize başlayalım mı?
Evet, ne olursa olsun öğrenmekten vazgeçmemeliyiz.
Evet, dersimiz matematik. Fakat bu nasıl olur? Daha dün buradaydı. Başka bir yere kaldırmış olmam mümkün değil.
Öğretmenim, yoksa başka bir şey daha mı kayboldu?
Evet Pervaz, şimdi de abaküsümüzü bulamıyorum. Daha dün burada duruyordu.
Aa! Bu defa kesin Sakar'ın işi bu.
Ha? Benim mi?
Sen değilsen kim o zaman?
Hey bir dakika, ben kanadımı değdirmedim.
Yer küreyi alan kimse abaküsü de o almış olmalı.
Kapı açıldı.
Ah, ah. Ay, hızlı uçmaktan ah, yorulmuşum.
Abaküs kanadının altında.
Bal Şeker, sınıfımıza hoş geldin.
Daha erken gelemediğim için hepinizden özür dilerim. Yer küreniz gibi abaküsünüzü de iyice sildim. Tertemiz oldu.
Aa!
Kaybolan eşyalarımızı sen mi aldın Bal Şeker?
Evet, ben aldım. Sınıfınızda temiz eşyalar kullanın diye hepsini temizleyip geri getirdim.
<laughs> Bu çok komik anne tak takım.
<laughs> Ay şey, acaba yanlış bir şey mi yaptım?
<laughs> Dün yer küremiz ortadan kaybolup sabah kendi kendine sınıfa geri dönünce...
<laughs> Ay, aklınıza kim bilir neler geldi. <laughs>
Çıkıyor.
Evet, oldukça değişik hikayeler ürettik sayende Bal Şeker.
Sen Dalda Bey'e kitap bırakmaya gittiğinde aklıma geldi bu fikir.
<laughs> Demek öyle.
<laughs> Sınıfa bir sürpriz yapmak istemiştim. Yorgunluktan uyuyakalmasam akşam geldiğinde sana söyleyecektim.
Umarım derslerinize engel olmadım.
Bizim ders çalışmamıza kimse engel olamaz. Tak tak.
Evet, hiç kimse.
Hiç kimse. Yaramazlar bile.
Mantara parmak salladı. Ciciki uzayda asılı duran yer kürenin etrafında uçtu.
Bilgilenmek istersen sen de dersine özen, sormaktan hiç vazgeçme. Çünkü vardır bir bilen.
Kim dersini yaparsa geçer sınıfı nasılsa. En güzel hediyeleri tertemiz koru ve sakla. Tertemiz koru ve sakla.
Bu çizgi filmin betimlemesi T R T tarafından Sesli Betimleme Derneği'ne yaptırılmıştır. w w w nokta sesli betimleme derneği nokta com. Yönetmen Sabah Çil, yapımcı Osman Alkan, hikaye ve senaryo Vildan Çetin, proje danışmanı ve editör Evren Yiğit, danışman uzman doktor Yasemin Duçe, süpervizör Selim Çobanoğlu, sanat yönetmeni Mahir Hisar, teknik yönetmen Mohsen Moromandi, baş animatör Hacer Çulcu, animatörler Barış Saksılar, Burçak Değerli, Eda Erdoğmuş, Erhan Şule, Erman Seles, Ertuğ Sezer, Mustafa Yılmaz, Özlem Sume. Bu program T R T Çocuk tarafından Telesine Film A Ş'ye yaptırılmıştır. iki bin on üç.